Arkadaşlar merhaba. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Biraz devrik cümle kurdum. Dur el sallayayım. Merhaba arkadaşlar. Bu da çok soluk gibi oldu. Kanka. Şey yapayım. Merhaba arkadaşlar. Bugün ee, ne yapıyoruz? <laughs> Öylesine şeyler. Yani karışık şeyler.
Öylesine özel dünyada evlerimizi ve petlerimizi göstereceğiz. Sonra da yarışmalar yapacağız.
Evet, şimdi ev yarışması yapalım. En güzel. E, sen de kanka, sen de benle kanka, senin örümcek evin var mı kanka, bir dakika. Senin benim evimin aynısından var mı? Kanka.
İlk senin evine bakalım.
Be hayır dur dur kanka bir dur. Benim evimin aynısından sende var mı? Kanka bir susar mısın?
Hayır.
Benim evimin aynısından sende var mı?
Göstermek istersin. Benim değil. Seninki şeyleri yapmayın.
Kan kanka.
Bağırmayın da. Ben de yok senin evinde.
Tamam, peki şu var mı? Bu.
Yok.
Ee, of. Peki bu?
Yok.
Peki bu vardır be.
Hayır.
Oha. Bu mu yok? Bu da yok mu?
Bu var.
Tamam. Bu evleri en güzel yapan kazansın. Sen de bu evi çıkart.
Evi de bulmalılardan.
O evi çıkart kanka sen de.
Bir saat.
Tamam. Şimdi kanka ne yapacağız söyleyeyim mi? Bu evleri en güzel düzenleyen kazanacak. Ben baş başladık. Tamam. Şimdi arkadaşlar
Nerede kahve de mi satılıyor?
en güzel düzenleyen kazanacak.
Kahve içer misin? Söyleyeyim mi? Yok var. Nereden alayım?
Kanka sen sesini kıs- kapatabilir misin?
Zeynep.
Kanka
Herkes sesini
sesini kapatabilir misin?
Ee,
Kanka senin sesini kapatıyorum. Arkadan kanka arkadan çok ses geldiği için sesini kapatıyorum. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Arkadaşlar rahatsız olur. O yüzden senin sesini kapattım şimdi. Sen böyle e, çok ses olmadığında veya çok önemli bir şey diyeceğinde açarsın sesini. Evet arkadaşlar. Şimdi böyle bir tuvalet almışım ama ne zaman aldım hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Şizofrenim sanırım. <laughs> Neyse. Buraya bir de çöp varmış. Herhalde takım bununla. Oha. İki tane almışım. Neyse. Ee, bunu ne ara aldım? Hakikaten bunu ne ara aldım ben? Hiç hatırlamıyorum. Neden hatırlamıyorum? Ben Allah Allah. <laughs> Hatırlamadım. Neyse. Güzel bir düzenleme yapalım. Şöyle. Bir dakika. Bunu, ben bu bunun duvar kağıdını değiştireceğim arkadaşlar. Yok. Evet tam bu tam oldu bence. Hmm.
Ya bu ya bu. Ya da bu. Tamam, bu daha güzel oldu. Ha dur bir dakika, şunların zemini. Bu bir dakika, bu dursun bir. Bu mu? Yok, ya da bu mu? Yoksa bu mu? Tamam, bu daha tarz durdu sanki gibi. Yoksa bu mu? Yok, tamam, bu bu. Bence bu daha tarz durdu. Evet şimdi. Ee, hmm. Arkadaşlar biz evlerimizi yarıştırıyoruz. Şu anda ben ev kendi evimi yapıyorum. Aynı ev bu arada. Kendi evimi yapıyorum. Zeynep de kendi evini yapıyor. Hmm. Şu dursun. Şu burada dursun. Güzel olur. Evet şimdi. Biraz bakalım. Bir şöyle gezinelim. Güzel olmuşum diye. Yani bunu sanki birazcık daha mı köşeye? Şuraya mı alsak ki bunu? Şöyle. Çöpü de şuraya atarız işte. Tamam. Bu da burada dursun. Burada da bir dakika. Aklımda bir şey var gibi de şu an. Onu bulan, bulursam güzel olacak. Heh, bu. Tamam. Şöyle.
Kanka annemler gitti, bu yüzden çok ses gelmeyecek. Yani rahatsız olmazsın. Sadece kardeşimin maç sesi var biraz.
Kanka siz şu an neredesiniz?
O kadar. Ne?
Siz şu an gittiniz mi İstanbul'a?
Hayır. Zaten gitsek de odama geçerdim artık. Kardeşimin yanında durmaz.
Dur şimdi. Tamam, ben burayı da yaptım.
Biz akşam oyun oynayacağız.
Kanka evlerimizi yarıştıracağız. En güzel ev, evi yapan kazanacak. Ama bu evlerle yani eşit olması için.
Ee, tamamdır.
Şeytan olsun. <laughs> Tamam, burası yeterli bence. Burası güzel oldu bence. Tamam, şimdi bu odayı ne yapabilirim? Bence bu odayı güzel bir yatak odasına çevirebiliriz.
Arkadaşlar net ben kazanacağım.
Aa evet, Zeynep kazanabilir.
Ya sesini kız. Kapat şunu.
Evet biz.
Kapatsana annemler yokken bir arkadaşımla konuşayım Kapat şunu. Biraz daha çok az, çok az.
Zeynep'in
Ya, ya bir tık daha.
ne oluyor?
Zaten bunun maç sesi geliyor katlanıyorum. Ya annemler yok. Ya. Ya kızsana. Ömer bir daha açarsan anneme söyleyeceğim sana. Pislik yapma. Arkadaşımla bir kere konuşayım dedim.
Ben de biraz böyle şarkı dinleyeyim dedim.
Ne yapayım, annemler giderken zaten hep dinliyor. Bunlarla dinlersin.
Şey yapma. Şey yapma.
Evet, benim yine o pislik hareketlerine devam ediyor arkadaşlar.
Ay kanka çok ses çıkıyor. Ne yapıyorsunuz ya?
Benim taklidimi yapma.
Neyse arkadaşlar, hadi.
Benim taklidimi yapma.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben evimde acayip güzel şeyler yapıyorum şu an. Çok güzel bir şey yapacağım.
Yani bilemiyorum. Ya ben bunları... Kanka ben ev eşya...
Kanka banyoyu, banyoyu neden saksıya koydum diye düşünme.
Ev eşyalarını koyamıyorum kanka ben. Kanka ben ev eşyalarını koyamıyorum.
Kornaya basayım mı?
Neden?
Kornaya basayım mı?
Öf bir susun.
Bastım.
Öf yemin ederim. Hmm.
Basmıyorum ben. Belki seni gebertirim.
Kanka e, eğer konuşacaksan sesini kapatayım.
Neden? Hayır.
Çok ses geliyor yani. Sesiniz öyle böyle gel.
Kanka ne çok sesi. Oha. Abartma.
Kanka abartmıyorum. Senin sesin çok...
Burada şu anda sadece bir tane kuzenim ve bir tane kardeşim var. O kadar.
Tamam da çok sesin geliyor. Na- nasıl söyleyeyim mi? Senin sesin hem böyle boğuk boğuk geliyor ve ben senin telefon sesini arkadaşları duyulsun diye son ses açtım.
Ee, Ömer sesini son ses açmış. O yüzden biraz sesli yapalım.
Yapma.
Yapma yapma. Sesi benim. Sen şurası var. Sana.
Ne yapma?
Ömer yapma.
Korkuyorum.
İstemiyorum.
Ay skin, ay skin.
Ne yapayım burada? Çalmaya devam ediyorsun. Anladık şu anda parfüm sıkıyorsun. Herkes gördü.
Kim kaç lira kaç lira masraf ister?
Hiçbir şey istemiyorum. Yeter. Bak benim paralarımı. Şey yapma. Tamam.
Şu ayakkabımı Versene. Ne? Ne? Evet. Biber. Biber.
Bağırmasana.
Ayı mısınız?
Şu.
Kanka arabada ayı var.
Kanka yani e, sessiz ol dedikçe neden bağırıyorlar?
Gel. Kanka sen benim sesini kapatsana.
Dur kanka kapatayım.
Ben evi düzenle.
Kanka senin şu an sesini kapattım bu arada. Sesimi kapat deyince. Evet. Ya da burası olmasın ya burası. Burası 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 burası. Ben burayı söylemeyeceğim. Hmm. Hmm. Neyse ya, burası bence böyle gayet güzel oldu. Sadece bir eksik var. O eksiği de nasıl düzenleyeceğim bilemiyorum. Tamam ya, şöyle yapabilirim. Bence böyle güzel. Evet. Şimdi bir de bunun şeyini bulalım. Hmm. Hayır ya. Döndüremedim. Arkadaşlar sinirim bozuldu. Döndürülmüyorlar. Neden? Bu ne? Bu ne? Dur çok merak ettim. Bu ne? Ne? Bunun için mi aldım bunu ben? <laughs> Allah kahretmesin. Ben de petini yatırıyor sandım. Neyse işte ters oturmadığımızı sayalım. Çünkü olmuyor. Hmm.
Burayı ne yapsam diye düşünüyorum. Hmm. Ne yapabilirim? Bence burayı da buldum. Tamam, buldum. Bu duvar rengi güzel gibi geldi sanki. Yok ya da güzel değil. Böyle sanki, sanki çok pürüzsüzmüş gibi geldi de bir an. Mükemmel. Şöyle tamam, mükemmel bence. Güzel oldu. Tamam. Şöyle. Evet. Böyle daha güzel oldu. Altında bir dakika. Hmm. Burası sanki böyle güzel oldu gibi. Sanki böyle şey vibe'ı veriyor gibi, yaz vibe'ı. Hı. Hmm, başka ne, ne koyabilirim? Bunu koyacağım. Ama bu böyle koyuyorum. Koyuluyormuş. Ha. Neyse tamam, böyle güzel gibi. Hmm. Şimdi şöyle bir güzel bir sandık olmalı. Evet. Burası da her zamanki gibi. Bunu alsam mı?